Hayırdır Necmi Bey? Sizin Hollanda'yla ne işiniz var?
Konuşturacak mısın beni İplikçi?
Tabii konuşturacağım ki ne yapacağımı bileyim.
Sana lazım olanı şu. Hollanda'daki bir hesaba düzenli para transferi yapacağız. Ancak paranın oraya nereden gittiğini bir tek sahibi anlayacak. Bizim hiçbir kaybımız olmayacak. İzimiz bulunamayacak.
O kolay canım. Ben Çin üzerinden paracıkları transfer edersem kimsecikler fark etmez. Zannederler ki o çekik gözlü insanlar oyuncak satıyor Felemenklere. Lakin kuzum, bu derin sessizliğin komisyonu ondan 12'ye çıkarıyor, haberin olsun.
Aynı sessizliğe sahip ol, 12-14 olsun.
14 mü? Sen bana meseleyi anlat, 8. Dilin kopsun. Tamam. 14. Benim başıma ne gelirse meraktan gelir. Çok para var mı bu ekstazi işinde?
10 oldu. Sağlam iş yap.
İplikçi. Öldüğünde bir mum yakanın olmasın. 4 puanı bu Hitler suratlıya bağışladın gitti. Yani var ya, bir sürahi ıhlamur içsen bir haftada kendine gelemezsin İplikçi.